Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Survival'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Vallahi yani güzel olmasını umuyorum. Size söz veriyorum ki ikinci bölümde Efe diğer arkadaşım gelecek. Onunla oynayacağız. İkinci bölümde devam edeceğiz. Ben sadece birinci bölümü tek başıma çekmek istedim. Ben ev falan yapacağım size arkadaşlar. Tapınaktan alacağım şeylerle. Başka? Vallahi şu an ağaç kesiyorum. Hani tapınağa ineceğim ya. Ondan bir şey olsun diye. Çıkabilmek için. Onu kesiyorum. Hadi başlayalım yani. Hayırlı uğurlu olsun. Başka diyecek bir şey yok. Yani şöyle şurada tapınak vardı. Hemen var zaten. Ben nereye ev yapsam diye merak ediyorum. Uzaklaşmak da istemiyorum arkadaşım geldiği için. Neredeydi giriş bunun? Buradayız. Tamam. Şimdi şöyle kıralım burasını. Şimdi bir de korkuyorum TNT patlamasın. Bütün her şey gidecek, yazık olacak. Şöyle. Kıralım şunu, kıralım şunu, kıralım şunu. Tamam. Şimdi şu an her şeyimizi alalım. Sandığı almayacağım. Şunlar şöyle şöyle. Şu altınlarla yapacak ilk iş hemen tabii de nasıl desem altın elma. Hemen şöyle çıkar. Şimdi nasıl çıkıyorduk biz buradan? Geri çıkıyorduk. Şimdi buradan çıkışı zor biraz ama şuradan aynen. Şöyle. Nerede lan? Nerede orada? Arkadaşlar şimdi sizinle bir şey konuşacağım bu arada. Kanalıma videosu çaldı arkadaşlar ve ben şunu döveceğim. Döveceğim derken yani cidden dövmek istiyorum şu an. Kaç abonem vardı? 55 yok. 58 abonem vardı benim arkadaşlar. Daha hem de yeni kurmuştum. Şimdi tekrar yeni kurdum. Bu sefer acayip bir şifre koydum. Tam 28 harfli. Tabii ki de unutmayacağım bunu. Başka bir şey yapacağım yok. Bir de Clash of Clans, aynen Clash of Clans birinci bölüm gelecek. Onu kimle çekeceğim? Onu tek başıma çekeceğim tabii ki de. Clash of Clans bildiğiniz gibi. Bir de şey, şöyle şunun adını.
Ben ikinci bölümde söyleyeyim size arkadaşlar, adını gerçekten unuttum. Ne bileyim, Ranum mu öyle bir şey, değişik bir isimdi. Şöyle odunlarımızı alalım. Şunu da keselim. Niçin balta yapmıyorum ben? Aşarız, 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 aşarız. Hemen parlaklığımızı seçiyoruz zaten. Videolar tabii ki de 15 dakika, 20 dakika. Bir de şey gelecek arkadaşlar. Parkur. Parkur mapleri. Sonra minigame. PvP. PvP kimle yapacağım? PvP yine Efe ile yapacağım. Belki şeyle de yapabilirim. Tarkan'la da yapabilirim. Bilmiyorum. En iyi Tarkan zaten oynuyor aramızda bizim. Aynen, Tarkan'la yapacağım. İkinci ben oynuyorum. Oha, boyum yetişti lan. Arkadaşlar ben böyle pek görüş açısı sevmiyorum. Görüş açımı biraz değiştireceğim. Şöyle miydi? Yok öyle değil de. Görüş açısı nasıl ya? Ama ben böyle seviyorum. Şöyle. Dur ilk önce evimizi nereye yapacağız diye bir kararlaştıralım. Hepsini dönüştüreceğim şimdi. Şunları bir dönüştürelim. Şimdi balta yapmam lazım benim. Nerede balta, balta, balta. Tabii ki de tahta yapacağım. Şunu kursam yetişirim. Dur şunu da kırayım. Ne olur ne olmaz. Ah be. Abi sadece düştüm orada ben ya. Böyle tamam. Size çok yüksek gelebilir aslında, yakın. Gece olmuyor değil mi? Yok yok. Bana öyle. Oha. Sen ciddi misin? Oh, bayağı yüksekmiş bu. Şöyle. Bu sefer oldu. Yes be, oldu. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Şimdi biz eve yapalım bir. Ev yapalım bir. Ev yapalım bir diyeceğim. Ya tamam. Yeter bu kadar olun diye tahmin ediyorum. Çok büyük bir ev yapmayacağım. Küçük bir ev yapacağım. Şimdilik tabii ki de. Ben evlerimi genellikle neyden yapıyorum? Tabii ki de demir bloktan. Onun için ben sadece küçük bir ev yapacağım ve onunla geçineceğim. Evi nereye yapsam, evi nereye yapsam, evi nereye yapsam. Şöyle birazcık gezelim. Uzaklaşmak istemiyorum çünkü arkadaşım gelecek. Şöyle ilerlere doğru bir gidelim. Burada düzlük alan yok. Ah be, acıktım. Yemek de yok.
Ben düşüyordum yine. Ben en iyisi şuraya, bak burası olabilir. Şuraya şimdi böyle. Şöyle koyalım bir. Onu hemen biz büyütürüm nasıl olsa. Tamam. Şuradan şöyle atmam lazım. Şöyle şöyle. Şöyle hani. Şöyle hemen şey yapalım. İçerisini biraz düzleştireceğim ama kürek yapmam lazım. Hadi ben. Tabii ki de diamond olmaz. Demir yapalım. De. Tamam. Hemen. Şimdi şu şey yapalım. Burada demir vardı galiba. Aynen, burada demir var. Bir de buraya geldim mi hiç bilmiyorum. Hemen bir de şey yapmam lazım. Altın olur. Altın tamam, altın olur. Sıkıntı yok. Şöyle hemen alayım ben. Ha, iki tane falan çıkar herhalde. Oo, çıkıyor. Oh. Bayağı çıktı lan. Oha. Gelmiyor mu? Oha, demir gelmiyor. Nasıl ya? Nasıl? Ha, benim orada kastığım bir sürü demir vardı lan. Taşla bir deneyeyim. Abi nasıl? Altında demir gelmiyor mu? Şimdi geldi. Oha. Ha, benim burada 12'ye yakın demir kastım demir vardı lan. Arkadaşlar inanamıyorum. Bir de bu videonun sonuna gelelim. Şimdi bu kadar benden arkadaşlar. İşim çıktı tabii ki de. Size iyi eğlenceler, iyi güzel oyunlar. Bay bay.